Evet arkadaşlar, dişim çıktı. Bugün arkadaşlar, bugün dişim çıktı. O yüzden tek videom bu video.
Ödev yapmayı unutmuşum, yapma. Senin ödevinden git başından.
Çakal Cemil istiyoruz arkadaşlar.
O benim değil ki. Çok kötü bir yalancısın. Elimde video kayıtlarım var. Zorlama istersen. Pis çocuk. Ver şunu ver. Ne bu ya, matematik ödevi mi? Sayılar olduğuna göre Türkçe ödevi mi bekliyor? Buradan çıkarsak. Oldu gibi ya. Yaptım ya. <laughs> Aferin köle. Basket. Umutcan burnunu şimdi ha. Niye ağlıyorsun? Senin yüzünden öğretmen beni geri zekalı ilan etti. Değil misin zaten? Bütün soruları yanlış yapmışsın yüce dahi. Çok biliyorsan kendin yapsaydın. Ya imkansız ki nasıl okuyacaklar bu kadar mı mantıklı sen ya? Benim zamanımda ediyordu. Bunu hak ettim baba. Abim taş bunu tutturuyor, haberin olsun. Kes lan sesini. Ulan <laughs> Şimdi kasetini bütün internetimi değil de görsün. O, hayır olmaz. Bokunu yiyeyim. Benim karnıma gitti ya. Abur cubur var mıdır acaba evde?
Ben de acıktım derken.
Ne lan? Abimin gitti. Salak saklayacak hiç başka bir yer bulamamış bak. Ben bunu şimdi büyüyüp de aklım başına geldi demiş. Bu benim cipsim mi? Aa, senin miydi bu? Çok pardon. Artık değil. <laughs> Şimdi ben ikinci dersten göstereyim de sana görürüm. Abi beni dövüyor baba.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ne oldu lan, ne kızıyorsun? Annem bizi terk edip gitmiş. Ne alaka? Her yerde aradım bulamadım. Buna klozetin içine dahil. Nereye gitmiş ya? Gelmeyecek işte, biliyorum, yetim kaldık. Ya komşuya falan gitmiş. Biz öksüz kaldık, aç kemirece. Yakında senin açlıktan gözün döner, beni yersin aç köpek. Yetim kaldık bugün.
Bu ne?
Anne. Hayır, sen altın video çekiyorum.
Kardeş verdim sana ya Rabbi.
Dur. Annem basmış. Annem videoyu basmış olabilir de.
Hep abim anne ya. Sen bizi terk ettin diye ağlıyor gerizekalı. Küçücük çocuğun önünde böyle şeyler söyleme. Anne yalan atıyor.
Arkadaşlar.
Kendi ağlıyor burada. Yakıştıramadım sana.
Acil lazım çünkü dişim çoktan çıktı.
Şimdi seni var ya. Çakal Cemil'in aile fertleri YouTube'da hangi videoları izliyor? Gelin hep beraber bakalım.
Doğru. Yeni bir oyun çıkarsa hemen onu bitirmeye çalışırım. Yanlış.
Arkadaş acıyı nasıl atlatacağız ve aşk acısıyla nasıl baş edebileceğiz?
Bir C sınıfındaki sana aşık olsun istiyorsan yorumlara aldım verdim kabul ettim havada test attım yaz. Ama ben daha yazmayı bilmiyorum. Abi, abi, abi. Anne ben gittim. Nereye gidiyorsun? Seni hiç alakadar etmez. Öyle mi? Anne, abimle ben de dışarı gitmek istiyorum.
Umut kardeşini de götür biraz gezsin.
Ya anne ne işi var bu velet dünyanın benim yanımda?
Ben anlamam. Ya onu da götürürsün ya da sen de bir yere gitmiyorsun.
Oğlum senin hiç arkadaşı yok mu kendinden büyüklerle takılıyorsun sürekli ya? Benim arkadaşlarım seninkiler kadar güzel değil. Güzel değil derken? O sarışın arkadaşın Ebrar var ya aşk gibi kadın böyle bir şey yok. Beygir mübarek. Sapık mısın lan sen? Kız kaç yaşında sen kaç yaşındasın? Edepsiz. Olsun ben büyük onun yaşına geleceğim bugün. O zaman evlenirim. Senin geri zekalı olduğunu düşünüyorum da artık düşünmeyeceğim. Sürme salaksın çünkü. Hadi çıkalım Ebrar'cığım bekletmiyorum. Allah'ım ya kulübü diyorum. Kulübe bok gibi kurtaramadım şundan bir türlü ya. Oğlum bir şey diyeceğim. Kardeşin rahatsız mı?
Yo, nerede ki?
Sabahtan beri yiyecekmiş gibi bana bakıyor da.
Ha deli deli o yakında tımarhaneye kapatacağız zaten boş ver.
Biliyor musun abim küçükken bokunu yiyordu. Abi, abi bak resim çizdi.
Salak.
O ne lan öyle robot robot? Ayrıca tablette resim mi çizilir manyak mısın sen? Sen ne anlarsın lan Bozik? Bu modern sanat bir kere. Sizin gibi kağıda resim çizip boyamak eskide kaldı. Eski kafalı. Biliyor musun lan bu sefer haklısın hiçbir şey yapmayacağım sana. Ben bu sefer değil her zaman haklıyım. Ezik. Senin şeyler adam yukarı çıktı öleceğiz ya.
Bu arkadaşlar burası mı
Sessiz oyna şunu.
Başka yere git annem seni bulduğu yere geri dön.
alakalı acaba ya?
Çok değil.
Burası sayesinde.
Sen hayırdır lan abinle nasıl konuşuyorsun?
Aramızda 4 yaş var diye kendini abi sanmak parantez içinde delilik göstergesi.
Bak çok oluyorsun haddini aşma.
<laughs> Ben bugüne bugün koskoca Çakal Cemil'in müdürü bile dize getirmişim. Senden mi korkacağım?
Ama unutma çakallık mı kurt ayağa kalkana kadar.
Ben etrafta kurt falan göremiyorum.
Bir daha bak istersen. Tamam sen kaşındın.
Bir dakika.
Yemek söyleyeceğim yiyeceğim mi lan?
Olur ama önce hastaneye gitsek daha iyi olur.
Niye?
Sağ bacağımı hissetmiyorum çünkü galiba koptu. 8 kere 5. O ses nereden geldi oğlum? Neyse 8 kere 5 40.
Oğlum ne oluyor? Kim çıkarıyor bu sesi?
Cemil yapıyor öğretmenim.
Oğlum ben seni kaç defa daha uyaracağım? Kaçıncı oldu bu ya? Defol git müdürün odasına.
Öğretmenim bir daha yapmayacağım, özür dilerim.
Cemil ha sen vız vız siktir git uzatma.
Telefon
Cemil senin amacın ne oğlum ha? Okuyasın yoksa söyle babana sanayiye versin seni. Sınıftan çok benim yanımdasın ya. Ulan arkadaş sen babanın numarasını bana versene falan.
Bilmiyorum ki benim babam kim?
Ha sistemden bastırdık.
Tamam biliyorum biliyorum. Söyleyeceğim.
Dön çabuk. Kıvırcık salatası seni.
0544 972
Ha. Aa taksit taksit konuşma lan.
14 32.
Tam ne bok yersen çık git. Alo senin oğlan durmuyor ya.
Ama en olur.
Ne diyorsun ayol? Ateşli be adam.
Ha?
Anne! Nerede bunlar ya? Anne anne! Cemil biz seni evde unutmuşuz. Neredesiniz ki? Ya baban gece tutturdu kalk karıma yemeğe tatile gidelim diye oradayız şu an.
Arkadaşlar.
Bensiz. Sınıfta kuru ekmekle idare et ölmeyecek dedim Cemil ben fazla çemeyle.
Alo alo.
<laughs> Yapacağımı bilirim ben.
Alo sizin bir aile yadigarı koltuk vardı ya. <laughs> Artık yok ağlayın ezikler.
Baba! Ellerimi niye bağladın deli herif?
Ya edin çakal oğlu çakal Cemil. Demek sen bizim aile yadigarı koltuğumuzu ateşe verdin ha?
Beni de götürseydiniz.
Baba bilgisayarımı da kırmış ya.
Onu görmüştüm ben, nasıl oldu? Köpek gibi koklayarak mı it? Kemer ne alaka?
At kırbaçlı.
Sıçtım. Zil çalmasına 39 dakika 3 saniye 31 saniye kaldı.
Cemil sen okuma oğlum ben.
Sebep?
-5'e bak tarihteki ilk öğrencisin lan.
105 puanımı nereden kırdınız lan hocam?
Ya atına bari puan vereyim dedim onu bile yanlış yazmışsın. Senin adın Çakal Cemil.
Lakabı ismim söyle.
Bak bak sorulara nasıl cevap vermişsin. Timur'un savaşta kullandığı hayvan nedir diye sormuşum. Allah'ın yarattığı herhangi bir hayvan yazmış.
Her hayvanı Allah yaratmadı mı hocam? Dinsiz kitapsız mısınız yoksa?
Tövbe estağfurullah. İnsanı delirtirsin. Al şu kağıdı babana imzalat yarın getireceğim göreceğim.
Baba bak sınavda 105 aldım, ultra zekalıyım yani.
Aferin ulan seni okutacağım. Abi gibi sokak köpeği yapmayacağım seni.
105 diye not mu var mı? Var tabii kıskanma lan.
Versene baba şunu be. E bu çamaşır. Lan sen notunu mu değiştirdin yoksa? Puh, yazıklar olsun lan sana. İkinci sokak köpeği.
Abim geçen gün arabayı vurdu, 50 bin lira hasar kaydı var.
Ya baba cidden konumuz bu mu ya? Oğlum herhalde sahtecilik yapıyor burada.
Müsrif.
Alo Çepil, yılbaşı partisi veriyorum, gelecek misiniz? Gelemem, ailecek Paris'e gideceğiz. Sabah partiden sonra beraber gideriz ikimiz. Aptal, yurt dışı orası. Aa, yurt dışı neresi tam olarak? Uzay gibi bir yer. He, orası konu vereceğiz. Araba bölümünden kızdırdı beni.
Bu anne hayırdır, sirkte işe mi başlayacak?
He, maymun eksik, gelecek mi? <laughs> Bana laf sokmaya çalışma, apışırsın sonra.
Ne yapacağını söylemezse sıçtıktan sonra götünü yıkamayı bilmediğini herkese anlatırım.
Yılbaşı partisi yapacaktım. Ben zaten iptal oldu. Yerine kına yaparsın.
Senin yaptığın partiye ben bile gelmem. Velet, bir gram aklında ne organize etmeye çalışıyorsun?
Köpeklerin gelmesi yasak zaten. <laughs>
Arkadaşlar benim kardeşim namı diğer Çakal Cemil tuvaletten sonra
götünü yıkayamıyor. Anne bitti diye bağırıyor. Tamam dur yapma, özür dilerim ruh hastası. Abi emanete dikkat. Yumurtaları sucuk getireyim mi? Güzel olur.
Hadi arkadaşlar, bay bay.